Merhabalar. Cihan Erzincan'la Astroloji kanalıma hoş geldiniz efendim. Bu yılın son Merkür Retrosu'nu anlatacağım. Asın bayrakları. Asın. <laughs> Şimdi resmi olarak 13 Aralık tarihinde 8 derecede Oğlak Burcu'nda Merkür Retro'ya giriyor. Tamam. 23 Aralık tarihinde de yine retrosu Yay Burcu'na doğru devam ediyor, geriliyor. Merkür Retro'da gezegenin hızı düşer arkadaşlar. Yani temsil ettiği konular neyse böyle çok rahatlıkla sergileyemez. Tamam. Yani böyle biraz daha ağır ilerler, biraz daha yavaşlar, tökezler, sorunlar çıkar, problemler çıkar gibi gibi. Bunları zaten anlatacağım ve çok kısa kısa anlatacağım arkadaşlar. Şimdi hemen konuya giriyorum. Şunu özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani hani Merkür Retrosu gerçekten çok önemli. Bu dönem gerçekten bence en önemlilerinden biriydi bu yılın hatta. O yüzden böyle hani daha kendi burçlarınıza gitmeden önce şöyle bir genel enerjilerini bir dinleyin. Ondan sonra kendi burcunuza gidin. Çünkü o zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Merkür öncelikle zihnimizi anlatan bir gezegen. Yani algılama biçimimiz nasıl? Öğrenme şeklimiz nasıl? Düşünce yapımız nasıl? Mantığımız nasıl çalışıyor? Yani anlaşmalar, sözleşmeler, eğitim sektörü, trafik içerisinde olmak ya da ne bileyim hız yapmak, dijital platformlar, ticaret, normal ticaret, aynı zamanda e-ticaret. Yani kargo, postane, böyle bir transfer işi, bir yerden bir yere taşıma işi gibi. İşte alım satım işleri. Hatta hırsızlıklar. Yani dijital hırsızlıklar, aynı zamanda fiziksel hırsızlıklar. Tamam mı? Böyle bir arak olayları. Yazılı, görsel medya. Kardeşlerimiz, kuzenlerimiz, yakın çevremiz. Hepsini Merkür yönetiyor arkadaşlar ve herkes için geçerli bu arada. Hani bir burca özel bir şey değil. Herkes için Merkür bu alanları yönetiyor. Özellikle retro zamanlarında, tamam mı? Eskide kalmış böyle hani konuyu böyle bir nihayete bağlayamadığınız mevzular neyse, bir kapatamadığınız konular neyse onlar tekrar gündeme gelir. Tamam, diyor ki artık kapat, bitir, olumlu bitir, olumsuz bitir ama bitir. Mesela parayla ilgili bir mevzu vardı. Bu dönem mesela eski bir borç karşınıza çıkabilir. Örnek veriyorum. İşte ayrıldığınız eski sevgiliniz çat diye geri döner. Sevgili Dinçer Güner ne diyor? Ex'ten next olmaz. Aynen öyle. Eski sevgiliniz gelir. Bay bay de arkada dön ve kaç. <laughs> Önceden yapılan sözleşmeler tekrar böyle bir revize olabilir gibi. Hani böyle konular gündeme gelecek arkadaşlar. Bu süreçte de böyle bir kanma, kandırılma, bir sahtekarlıklar, bir dolandırmalar filan. Onlar çok fazla olacak. Merkür de 8 derecede Oğlak Burcu'nda gerilemeye başlıyor ya. Merkür Oğlak'ta nasıl çalışıyor mesela?
İletişim kısmında daha böyle detaylar sizin için önemli olacak. Daha gerçekçi olacaksınız. İşte hayal dünyasında çok fazla olmazsınız, risk almak istemezsiniz. Fikirlerinizi hayata geçirmek için belirli bir sistem, belirli bir plan, belirli bir adım dahilinde ilerlersiniz böyle. Bir düzen içerisinde ilerlersiniz. Şimdi Merkür yayda nasıl çalışacak? Bu da şöyle çok da rahat ettiği bir konumda değil arkadaşlar. Merkür böyle hani makul mantıklı ilerlemek isteyen bir enerji. Yay burcu daha büyümek, daha genişlemek isteyecek. Yani çok fazla kontrol edilemeyecek. Çok böyle hani sınırların dışına çok fazla çıkmak isteyeceği için biraz zorlanacağız bir kere burada. Onun yanında çok direkt, hani çok düşünmeden hareket ediyor. Yani bir şey gördü hop, yani çocuk gibi, çocuk enerjisi gibi lütfen düşünün. Beğendi, almak isteyecek gibi. Tamam mı? Çok ağzımızın ayarı olmayacak. Hatalara çok açık olacağız. Yani hani konuşurken agresiflik had safhada olabilir. Yani ağzımızın ayarı olmayacağı için. Her ne olursa olsun kişi öğrenmeye çok meraklı olacak. Merak olayı gerçekten çok iyi. Ha, iyidir ama her zaman iyi değil. Yani hani böyle adım atmaması gereken şeylerin içerisinde de böyle çat diye dalabilir. Risk almaya meyilli olacağız arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Şimdi çok fazla da bekletmek istemiyorum. Patavatsızlıklara da bu arada çok açık olacağız. O yüzden lütfen yani ağzınıza böyle minik bir fermuar takın. <laughs> Hadi bakalım burçların alacağı etkilere geçelim. Koç ve yükselen burcu koçlar. 12-23 Aralık tarihleri arasında Merkür 10. evinizden gerilemeye başlayacak arkadaşlar. Kariyer hayatınızla alakalı bir değişime gitmek isteyebilirsiniz. Ama hani gitmeyin. Yani konuşmalarınız, görüşmeleriniz vardır. Tamam, okey, devam edin. Sorun yok ama başlamayın, yeni adım atmayın. O alanlarla alakalı böyle hani beklentiniz varsa çok heveslenmeyin. Kenarda tutun, teklifi hala canlıysa sonrasında yani 6 Ocak tarihinden itibaren değerlendirmeyi alırsınız arkadaşlar. Çok fazla sağlıklı karar veremeyeceğiz çünkü bu dönemde. İş hayatınız, yakın çevrenizle alakalı diyaloglarda biraz böyle yanlış anlaşılmalara açık olacağız. Sadece şunu söylüyorum. 23 Aralık tarihinden itibaren Merkür Yay burcundan gerilemeye devam edecek arkadaşlar. Bu da daha böyle yurt dışıyla, yabancılarla alakalı işleriniz varsa buralarda bir tık aksiliklerle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Yurt dışı seyahatine gideceksinizdir. Pasaportunuz kaybolur, vizeyle alakalı sorun çıkar, valiziniz kaybolur, sigara içmiyorsunuzdur, örnek veriyorum. Gittiğiniz, seyahat ettiğiniz ülkenin işte otelinde sigara içilen yer verirler size gibi. Böyle antin kuntin şeylerle <laughs> uğraşabilirsiniz. Buralara dikkat edin. Bir şeye böyle hani yeni başlamayacaksanız da yine devam eden bir şeyiniz varsa yine de dikkat etmenizde fayda var. Eski şeyler varsa böyle hani düzenlemeniz gereken, tasnif etmeniz gereken onları düzenleyin. Yeni bir şeye başlamayın sevgili koçlar. Tamam. Hadi bakalım. Boğa ve yükselen burcu boğalar.
13-23 Aralık tarihlerinde Merkür 9. evinizden geri gitmeye başlıyor arkadaşlar. Yurt dışı, yabancılar, yeni eğitimler, uluslararası ticaretle alakalı böyle bir konunuz varsa buralarla alakalı pürüzleri bekleyebiliriz. Yani hani örnek veriyorum, ticaretten uluslararası ticaret yapıyorsunuzdur. Oradan kazandığınız bir para var nihayetinde, malınızı verdiniz, paranızı alacaksınız. Para geç gelir, eksik gelir, bir sisteme takılabilir ya da ticaret yapacaksınız, malınız serbest bölgede kalır, içeri geçmez gibi. Yani bir tık sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Bu dönemde spekülatif yatırımlara lütfen adım atmayınız. Risk almayınız, para kaybınız olabilir. Bu enerjileriniz aktif. Yeni olan hiçbir şeye başlamıyoruz. 23 Aralık 2023 tarihinden itibaren Merkür Yay burcunda gerilemeye devam edecek arkadaşlar. Ortaklı işlerden, sosyal çevrenizde olan iş bağlantılarınızdan alacağınız paralar size artık gelmeye başlar. Eşten para gelir, aileden para gelir, ortaklıklarınızdan rahat paralar gelmeye başlar. Ne bileyim zam alırsınız, eşiniz zam alır gibi. Ya da ne bileyim bir işiniz vardır ama ekstra bir işiniz daha vardır. Oradaki işler daha da artar. Para artışlarınız böyle katlana katlana size gelir. Yeni iş bağlantıları yapmayın. Sadece eskide kalmış şeyler varsa onları almaya çalışın. Zaten o paralar zaten gelecek size, onu da söyleyeyim. Çok fazla yorulmayacaksınız 23 Aralık tarihinden sonra. İkizler ve yükselen burcu İkizler. 13-23 Aralık tarihinde Merkür 8. evinizden geri gitmeye başlayacak arkadaşlar. Vallahi bu biraz <laughs> başkalarından kaynaklı gelirleriniz varsa, işte ortaklı işlerden kazancınız varsa, işte nafaka gibi işleriniz varsa, miras gibi işleriniz varsa, aileden size böyle bir ek gelir geliyorsa, ne bileyim işte yeriniz vardır, dükkanınız vardır, kirasını siz alıyorsunuzdur gibi. Buralarla alakalı böyle bir tıkanma, böyle bir gecikmeler yaşama ihtimaliniz var. 23 Aralık tarihinden itibaren Merkür Yay burcunda gerilemeye devam ediyor. Buralarla alakalı ikili ilişkiler, ortaklıklar, uzun süren birliktelikler, evliliklerle alakalı böyle hani bir gizlenme, saklanma, yanlış partner seçimleri, tamam mı? Böyle gizli aşklara çekilmek çok daha önemli olacak çünkü enerjiler çok açık. O yüzden dikkat edin. Ortaklı işlerde böyle hani itibarınızla alakalı böyle yanılgılara lütfen düşmeyin. Evliyseniz eşinizin babasıyla alakalı ve eşinizle alakalı böyle biraz sağlık problemleri karşınıza çıkabilir. Oralara dikkat etmekte fayda var arkadaşlar.
Şimdi geldik Yengeç ve yükselen burcu yengeçlere. 13-23 Aralık tarihleri arasında Merkür 7. evinizden gerilemeye başlıyor arkadaşlar. İlişkilerinizde, ortaklıklarınızda, paydaşlıklarınızda, yakın çevrenizde, hukuki konularınız varsa orayla alakalı iletişim kanallarında biraz böyle strese açık bir dönemde olacaksınız. Tamam mı? Konuşurken, iletişime geçerken, mesajlaşırken örnek veriyorum. Lütfen dikkat edin. Böyle hani tartışması bol iletişiminiz olma ihtimali var. Anlaşmalar, sözleşmeler lütfen dikkat edin. İmzalamayın. Zorunda iseniz 3 kere 5 kere okuyun. Konuştuğunuz şeyler neler? Mesela biriyle konuşuyorsunuz, bir şeyler vaat ediliyor. Sonra imza atacaksınız. İmza atacağınız evrakta o bilgiler var mı diye bir teyit edin bakalım. Bir yanlış anlaşılmaya falan maruz kalmayın. Ayağı yere basan kararlar almaya dikkat edin arkadaşlar, tamam mı? Yani mantık çerçevesinden çok fazla çıkmamaya dikkat edin. Daha önceden yaşanan böyle hani konularınız, sorunlarınız varsa evlilikle ilgili, ortaklıkla ilgili ya da uzun süren işte beraberliğinizle alakalı daha önceden sorun yaşamışsınızdır. Bu dönem tekrar ortaya çıkabilir. Yani hani böyle yapmıştın, aslında konuyu kapattığınızı zannediyorsunuzdur ama bu dönem o zaman onu yapmış, şimdi bunu yaptın gibi böyle pat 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 ortaya konular çıkabilir. Bunları biraz daha kapatmaya dikkat edin, olur mu? Yani üzerine böyle örtmeyin, halının altına atmayın. Bunları çözebilirsiniz. Yeni şeylere başlamayın. Biraz böyle dilimizin de ayarı olmayacak. Onu da söyleyeyim. Biraz tutalım dilimizi. <laughs> 23 Aralık sonrasında Merkür Yay burcunda gerilemeye devam edecek arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Bu da iş hayatınız, günlük sorumluluklarınızla alakalı böyle hani kararlar alma konusunda biraz riskli döneme gireceğiz. O yüzden böyle hani çok fazla yeni karar almamaya lütfen özen gösterelim. Uluslararası ilişkiler, yurt dışı olan bağlantılar, eğitim konularınızla alakalı böyle yeni başlangıçlara hiç girmeyin, yeni adımlar lütfen hiç atmayın. Buralarda hayal kırıklığı yaşama ihtimaliniz çok net arkadaşlar. Örnek veriyorum, yeni kursa başlayacaksınız, imza atacaksınız, sizi 2 sene bağlarlar. Attım yani, örnekliyorum yani. Böyle hani çok alakasız konularla alakalı hayatınızda pürüz yaşama ihtimaliniz var. O yüzden daha önceden dil eğitimi almışsınızdır. Level 1, level 2 almışsınızdır. 3'ü alın bu dönem. Hani gidip de başka bir şey almayın gibi. Yani siz bilirsiniz tabii ama hani benden söylemesi. Sosyal çevrenizden tanıdığınız biriyle bir ilişkiniz gündeme gelebilir arkadaşlar. Bu zamanda böyle hani birbirinizi tanımaya harcayın vaktinizi. 6 Ocak sonrasında işte beraberliğiniz evet bu iyi gidecek, güzel gidecek derseniz oradan yürür gidersiniz. Adını da resmileştirirsiniz. İlişkinizin adını koyarsınız ama onun öncesinde çok fazla gitmeyin. Sadece birbirinizi tanımanızda fayda olur arkadaşlar. Aslan ve yükselen burcu aslanlar.
13 Aralık 23 Aralık Merkür 6. evinizden geri gitmeye başlayacak arkadaşlar. Sosyal çevreniz, bağlı bulunduğunuz dernekler, kulüpler. Buralarda böyle hani iletişimde böyle bir tık zorlanma. Yani örnek veriyorum, bir kulübe üyesinizdir. Mesela bir etkinlik gerçekleşecek. Orta yolu bulmakta biraz zorlanabilirsiniz. Yani hani siz başka bir şey dersiniz, öteki başka bir şey söyler. Orada bir hararetlenme olabilir. Buradaki tıkanmalara lütfen dikkat edin. Şimdi artık anlatıyorum ve konuyu biliyorsunuz. Merkür Retrosu'ndan dolayı olacak bunlar. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Maddi gelirlerinizle alakalı bir tık gecikmeler olabilir. Para kayıpları olabilir. İşte size gelecek paranın biraz gecikmesi olabilir. Eksik gelebilir. Böyle çok zamansız gelebilir. İhtiyacınız olan zamanda değil de ya da size söz verilen zamanda değil, farklı zamanda gelebilir ama eksik gelir gibi gibi gibi. Bu konularla alakalı biraz hayal kırıklığına uğrama durumlarınız söz konusu arkadaşlar. 23 Aralık sonrasında Merkür Yay burcunda geri gitmeye devam edecek arkadaşlar. Burada yurt dışı seyahatleri, işte devam eden eğitimleriniz varsa ya da ne bileyim yabancılarla işte uzakta yaşayan böyle hani birileri varsa onların vasıtasıyla farklı birileriyle tanışma ihtimaliniz var. Yani bir aşk enerjisi var arkadaşlar burada. O yüzden hani seyahatlerde birileriyle tanışabilirsiniz. Örnek veriyorum, arkadaşınızın arkadaşı dernekte, sporda, kulüptedir ya da yurt dışında yaşıyordur. Onun yanına gidiyorsunuz. O da sizi arkadaşıyla tanıştırır gibi gibi. Yani bu kalabalık ortamlarda birileriyle tanışma ihtimaliniz var. Bence değerlendirin arkadaşlar. Vallahi ben olsam değerlendiririm. <laughs> Aynı zamanda dediğim gibi bu aşk olayları çok hareketlenecek. Sadece öpüşün, koklaşın, tanışın falan filan ama 6 Ocak sonrasında adını koyarsınız. O sürede birbirinizi tanırsınız. Anlaştık. Başak ve yükselen burcu Başaklar. 13-23 Aralık tarihinden itibaren Merkür 5. evinizden geri gitmeye başlayacak. Aşk hayatınız, spekülatif yatırımlarınız, hobileriniz, böyle evliyseniz ve çocuk beklentiniz varsa çocukla ilgili haberler alabilirsiniz arkadaşlar. Eski aşklar geri dönmek isteyecektir. Ona ex'ten next olmaz deyip bye bye demeniz gerekiyor. Çocuğunuzun eğitimiyle alakalı konularınız varsa bunlarla alakalı o konuları biraz tekrardan böyle bir gözden geçirme süreciniz olabilir. Çok anlamıyorsanız eğer borsaya falan girmeyin, oralarda yatırım yapmayın. O özellikle yani belirtmem gereken bir şey. Yeni olan hiçbir şeye girmiyoruz. Eski olan şeyleri değerlendiriyoruz. 23 Aralık sonrasında Merkür Yay burcunda geri gitmeye devam ediyor arkadaşlar. 4. ev konularınız hareketlenecek. Evlenme, ev alma, ev satma, ortaklıklar kurmak veya evi taşımaya karar verebilirsiniz. Ama bu dönem resmi bir şeylere lütfen girmeyin. Böyle bir düşünceniz varsa o kararınızı resmi anlamda 6 Ocak tarihinden sonra hayata geçirmenizi öneriyorum. Tabii ki siz bilirsiniz ama ben olsam 6 Ocak tarihini beklerim.
Terazi ve yükselen burcu teraziler. 13-23 Aralık tarihleri arasında Merkür 4. evinizden gerilemeye başlayacak arkadaşlar. Ev, aile, yuva, geçmiş, böyle hani daha böyle mazide kalan şeyler, daha böyle çocukluğunuzla alakalı bu konular tekrar gündeme gelebilir. İşte yurt dışına taşınmak veya böyle hani ani bir şekilde evinizi taşımak zorunda kalabilirsiniz. Fakat hemen buna evet demeyin. 6 Ocak tarihinden sonra sizin için uygun olacak arkadaşlar. O yüzden o riski hiç almayın. Bu süreçte daha böyle eskiden olan konular, eskiden gelen konular. Buralarla alakalı biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Özellikle de böyle sağlık konularına falan dikkat etmekte fayda var. Biraz böyle nüksedebilir. İşte terazi burcu beliyle alakalı problem vardır. Bu dönem biraz daha ağrımaya başlar ya da ne bileyim bir şeyi tetikleyebilir. Yani ufak tefek sağlık sorunları çıkabilir. O yüzden biraz daha dikkat etmekte fayda var sağlığınıza. Para kayıplarına dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. 23 Aralık tarihinden itibaren Merkür Yay burcunda gerilemeye başlayacak. Çalışma hayatınızda böyle size faydası olacak işler için seyahatlere çıkabilirsiniz, tamam mı? Eğitimlerinize para harcayabilirsiniz. Normal seyahat için para harcayabilirsiniz gibi. Daha böyle eskiyi tasnif edin lütfen, olur mu? Yeni bir şeye bu dönemde başlamamanızı öneriyorum arkadaşlar. Akrep ve yükselen burcu akrepler. 13-23 Aralık arasında Merkür 3. evinizden gerilemeye başlıyor arkadaşlar. İletişim, anlaşmalar, sözleşmeler, fikirler, düşünceler, eğitimler, seyahatler. Buralar çok fazla hareketlenecek. Yeni olan hiçbir şeye lütfen girmeyin. Eskiden kalan, eskiyle alakalı ne varsa onlara öyle bir bakın. Ne var ne yok, ne yapmanız gerekiyor, neyi düzeltmeniz gerekiyor. Eskiden sözleşme yapmışsınızdır, şimdi karşınıza çıkmıştır. Bakın nerede eksik yaptığınız gibi. Buralarla alakalı bir düzenleme yapmanız gerekiyorsa bu dönem doğru bir dönem arkadaşlar. İmza atmak zorunda kalırsanız kalmamaya çalışın ama imza atmak zorundaysanız 3 kez okuyun, tamam mı, evraklarınızı? Yani ön, arkasında, sağında, solunda ne var onlara lütfen bakın. Eğitim alacaksanız da önceden bıraktığınız eğitimleri tamamlayın. Yeni bir şeye hiçbir şekilde başlamayın. Başkaları kaynaklı size gelen paralarda böyle bir pürüzler olabilir arkadaşlar. İşte eşten gelen para olur, nafaka olur, işte eş size para veriyordur belirli dönemlerde. Onlarla ilgili böyle bir azalma, bir pürüzler, böyle hani eksikliklerle alakalı durumlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu dönem elektronik alet falan hiçbir şey almayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Gerçekten çok fayda sağlamayacaksınız. Onu söyleyeyim size. Telefon alırsınız, saçma sapan şeyler çıkar karşınıza. Makine alırsınız, makineniz bozuk çıkar. Lütfen girmeyin, tamam mı, böyle şeylere. Onun yanında sosyal çevrenizden böyle eskiden tanıdığınız insanlarla böyle bir kadersel karşılaşmalar Yaşayabilirsiniz. Bu çok güzel bir haber. 23 Aralık tarihinden sonra Merkür Yay burcunda geri gitmeye başlayacak. Parayla alakalı, böyle finansla ilgili konulara biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Önünüzde böyle hani eskiden kalan borçlarınız bile çıkabilir. Kariyerle alakalı değişim isteyebilirsiniz. Bu retro zamanı lütfen yapmayın arkadaşlar. 6 Ocak tarihinden sonrayı değerlendirin diyorum. Sizin açınızdan çok daha faydalı olacaktır. Şimdi geldik. Yay ve yükselen burcu yaylar. 13-23 Aralık tarihleri arasında Merkür ikinci evinizden gerilemeye başlayacak. Maddi kazanç konularınız, eskiden para kazandığınız alanlar, buralar hareketlenecek arkadaşlar. Özellikle yakın arkadaşlarınız, ortaklıklar, eşten gelen kazançlarla alakalı böyle hani paranın bir tık size ulaşmasıyla alakalı pürüzler çıkabilir. Hani bankayla ilgili sorun çıkar, ne bileyim hukuki olaydan dolayı sorun çıkabilir. Kişi parayı geç yatırabilir size, o yüzden para geç gelir gibi. Ayrıca kariyer hayatınızla alakalı bir kariyer değişimi, bir statü değişimi, bir itibar değişimi, itibarlanma gibi mesela bir departman değişimi. Bir yerde çalışıyorsunuzdur, şefsinizdir, şube müdürü olarak atandınız. Örnek veriyorum. Buralarla alakalı gelişmeler olabilir. Yeni bir işe başlamaktan ziyade iç dinamiklerde böyle değişimler varsa hemen değerlendirin, hemen imzanızı atın. Ama yeni bir şeye başlayacaksınız, yeni bir işe gireceksiniz, sektör değiştireceksiniz, iş değiştireceksiniz. Lütfen şimdi değil, Merkür Retro'dan sonra, yani 6 Ocak tarihinden sonra değerlendirebilirsiniz. Maksimum fayda sağlarsa benden söylemesi. 23 Aralık sonrasında Merkür Yay burcunda geri gitmeye devam edecek arkadaşlar. Hayatınızın rotasını belirleme konusunda çalışma alanı, günlük sorumluluklarla alakalı ani değişimler karşınıza çıkabilir. İşi taşıma, işte ne bileyim yer değişimi, evi taşımak zorunda kalırsınız işten dolayı gibi. Buralarla alakalı bir hareketliliğe girebilirsiniz, adım atabilirsiniz ama hani bırakabiliyorsanız Merkür Retro sonrasında lütfen bırakın. Çok fazla risk almamaya gayret edin. Hani zamanınızı güzel değerlendirin ama taşınma süreciniz, işinizi taşıma, evinizi taşıma süreciniz olursa 6 Ocak tarihinden itibaren çok daha olumlu olacak sizin için. Oğlak ve yükselen burcu Oğlaklar. 13-23 Aralık tarihleri arasında Merkür birinci evinizden geri gitmeye başlıyor arkadaşlar. Yurt dışı seyahatler, iş bağlantıları, sorumluluklar, günlük sorumluluklarınızla alakalı iş yoğunluğunuz artabilir arkadaşlar. Çalışma arkadaşlarınız, ekip arkadaşlarınız, taşere ettiğiniz insanlar, sizin yanınızda çalışan insanlarla alakalı iletişimlere dikkat etmekte fayda var. Yani hani imzalar, sözleşmeler falan varsa, yeni iş anlaşmaları, yeni iş imzaları atacaksınız. Bunlara biraz daha hani dikkat etmekte fayda var. Eğer bir zorunluluk yoksa 6 Ocağı bekleyin ama İş beklemiyor ve mecbur imzalamamız gerekiyor diyorsanız da çok fazla okuyun, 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 okuyun. Ondan sonra imzanızı atın arkadaşlar. Yeni eğitimlere başlayacaksanız 6 Ocak sonrasındaki süreci tercih edin. Şimdi 23 Aralık tarihinden itibaren Merkür Yay burcunda geri gitmeye başlayacak. O yüzden daha böyle bir içe dönük, daha böyle hani meditasyon çalışmalarına yönelmenizi size özellikle öneririm. Çünkü buralarda biraz kafada böyle biraz hülyalı olabilir. Yanlış anlamaları, anlaşılmaları çok daha açık olacağınız için meditasyon biraz daha kafanızı toplayacaktır. Kendinizi iyi hissettirecektir. O yüzden yapabilirsiniz. İletişimler, imzalar, konuşmalar, anlaşmalar, sözleşmeler hattında. Yanlış anlamalar, anlaşılmalar, dolandırılmalar açık olursunuz. İnsanlarla tartışmamaya lütfen gayret edin arkadaşlar. Anlaştık. Kova ve yükselen burcu kovalar arkadaşlar. 13-23 Aralık tarihleri arasında Merkür 12. evinizden geri gitmeye başlayacak. Daha böyle bilinçaltı konuları, daha kontrol edilemeyen alanlar, daha gizlenen, saklanan, böyle hani fikirsel anlamda da böyle takılı kaldığımız alanlar biraz daha hareketlenecek arkadaşlar. Yani hani biraz böyle duygu anlamında içe çekilebilirsiniz ama çok fazla dalmayın, derinlere de dalabilirsiniz. Zihnen çok fazla yapmayın. Daha böyle hani zihninizi dinlendirmek için meditasyon çalışmaları size gerçekten çok iyi gelecek arkadaşlar. Zihninizi biraz meditasyonla meşgul edin. Yoksa böyle geri geri retro da gelecek zaten. Hani biraz böyle takılı kalabilirsiniz. Bir şeyleri takıntı haline getirebilirsiniz. O yüzden hiç girmeyin. Size çok tatlı güzel şeyler öneriyorum. Hatta masaj falan yaptırıyorsanız masaj yaptırın yani, öyle söyleyeyim size. Saklanan gizlenen şeyler. Aşklar maşklar, yani ne var ne yok. Buralara biraz daha dikkat edin. Sağlıkla ilgili para harcamalarına karşı da sizi uyarıyorum. Böyle biraz cerrahi operasyonlar falan olma ihtimali var. Burada bu konular gündeme gelebilir arkadaşlar. Çünkü Merkür eski konularla alakalı, eskiden sağlıkla alakalı bir konunuz varsa bu süreçte daha fazla açığa çıkacaktır. Kendini çok fazla gösterecektir. O yüzden bir de Merkür de zaten hani 12. evinizde kapalı evde bulunduğu için yani böyle bir hastane süreciniz falan olabilir. İhmal etmeyin diyorum. 23 Aralık sonrasında Merkür Yay burcunda gerilemeye devam edecek arkadaşlar. Daha önceden böyle bildiğiniz, ziyaret ettiğiniz işte sosyal çevreyle alakalı böyle organizasyonlar vardır. Oradaki arkadaşlarınız hadi şöyle bir yeni organizasyon, yani yeni derken şöyle hani bir etkinlik yapacaklar diyelim. O etkinliklere katılın arkadaşlar. Oralarda böyle bir hareketlilikler söz konusu. İşle alakalı seyahatleriniz böyle artarak devam edecek. Biraz dağılabilirsiniz. Hani ay nereye yetişeceğim? Hani ona da yetişmem gerekiyor, buna da yetişmem gerekiyor gibi bir duygu içerisine girebilirsiniz. O yüzden biraz böyle hani kendinize vakit ayırmanızı öneririm. Kafa olarak biraz dolabilirsiniz. Bedenen ve ruhen yatırım yapmaya gayret edin diyorum sizlere.
Balık ve yükselen burcu balıklar arkadaşlar. 13-23 Aralık tarihleri arasında Merkür 11. evinizden geri gitmeye başlayacak arkadaşlar. Eskiden tanıdığınız, bildiğiniz, evinize girip çıkan, hatta belki çocukluk arkadaşlarınızla bile karşılaşma ihtimaliniz var. Tekrar iletişimler başlayabilir. Yani hani hareketlenebilir. Böyle iletişimler daha da artar orada. Fakat hani çok fazla eski ise eskide kalsın gitsin. Yani öyle hani tekrar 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 buluşmalara da çok fazla gerek yok. Merkür Retrosu içerisinde öyle bir çay kahve içerisinde öyle bir görüşürsünüz. Okey, ama hani sürekli olan bir arkadaşlarınızın devamlılığı olmayacaktır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sosyal çevrenizden işte ne bileyim böyle hani kalabalıklar içerisinde böyle hani arkadaşlarınızın içerisinde böyle yeni, yeni tanışmalar, yeni beraberliğe adım atmalar isteyebilirsiniz. Hatta uzun süren bir ilişkiniz vardır mesela, hani evlenmeye karar verirsiniz. Fakat bu dönem onlar için çok doğru bir dönem değil. Bir şeyleri resmiyete dökmek için 6 Ocak'tan sonraki tarih çok kıymetlidir. Bu dönem değil, özellikle resmi şeyler için hiç değil. O yüzden hiç girmeyin. 23 Aralık tarihinden sonra Merkür Yay burcundan gerilemeye devam edecek arkadaşlar. Kariyer ve itibar hattınızla alakalı böyle yeni adımlar. Retronun geçmesini bekleyin. Size teklif edilen konular varsa onları şöyle bir kenara koyun. Ne var ne yok bir inceleyin, bakın. Yani size ne sunuluyor, neler sunuluyor, içeriğinde neler var. 6 Ocak tarihinden sonra onları değerlendirirsiniz. Çünkü iş teklifi gelir ama hiç sizi tatmin etmeyecektir. İlk etapta böyle tatlı gelir kulağınıza ama sonra bakarsınız hiçbir anlamı yok, hiçbir esprisi yok dersiniz. Karşılıklı yanlış anlaşılmalara maruz kalabilirsiniz. O yüzden iş işten geçmeden imza atmanız gerekmiyorsa bekleyin. Benim Merkür Retrosu ile ilgili anlatacaklarım arkadaşlar bu kadar. Kanalıma hala aboneliğiniz yoksa bence abone olabilirsiniz ya, parayla değil ama bana çok fayda sağlayacak. O yüzden buradan bir abone ol tuşunu aktif edersiniz. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarımı beğenirsiniz, like atarsınız, yorum yazarsınız, örnek veriyorum. Ya da ne bileyim soru sormak istersiniz. Hemen videonun altına yazarsınız eğer ben en kısa zamanda size geri dönüş yapıyor olacağım. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Kolay gelsin. Bye bye.